Arkadaşlar sonunda beş yüz bin aboneye ulaştık. Biliyorsunuz ki on bin aboneydik. beş yüze yak on bin değil de hmm, kaçtı onu vallahi dört bin aboneydik. beş bine sizin o kendiniz bana like attınız. beş bin aboneye ulaştık. Ve bunun için bir lamaj yaptım. Onu size göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir gün ölsem yok olayım ben. Bu kara kış gibiyim sobalara. Ben ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara. Benim senden tek bir dileğim var. Otur canımı zıpla duyana kadar. Gidenlere kanat, sen kal ölene kadar. Arkadaşlar ambalajı beğendiyseniz sizin sayenizde beş yüz bine ulaştık. Arkadaşlar sizi o kadar çok seviyorum ki, çünkü beni beş yüz bin aboneye ulaştırdınız. Artık Kaan Style'ın videolarından Minecraft videolarına geçiş yapıyoruz. Hadi bay bay.